İç organlarda hasar var mı bakacağız. Yarayı sterilize ettiniz mi?
Evet hocam. Kan ihtiyacı olur mu?
Şimdilik yok. Ama dalakta yara varsa işimiz zor. O zaman gerekebilir.
Başladınız mı?
Başlıyoruz. Sen mi takip ediyorsun hastayı?
Evet, benim hastam. Bebek altı haftalık. Rahim ne durumda?
Daha bilmiyoruz, açmadık. Neşter. Neşter dedim.
Pardon hocam.
Uyumuyoruz değil mi arkadaşlar?
Yüklenme kızlara. Mesai arkadaşlarını ameliyat ediyoruz.
Doğru ya. Asiye hemşire bizden. O halde maksimum dikkat istiyorum hepinizden. Ağlamak yok, hata yok. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı, Anlaşıldı hocam.
Hadi bakalım, başlıyoruz.
Neden hala bir şey demiyorlar ya? Çatlayacağız burada meraktan. Bir Allah'ın kulu da çıkıp bir şey söylemiyor.
Oğlum uğraşıyor işte insanlar. Durumu belli olsun, çıkıp anlatacaklar, tamam?
Ya bu nasıl saçma bir şey baba ya? Ya o adam nasıl kaçabiliyor? Nasıl durduramıyor kimse?
Ne bileyim kızım, şimdi mi konuşalım bunları?
İyi olacak. İyi haberleri gelecek inşallah. Kuzum benim. Ay bir de karnında bebeği var. Allah'ım sen bizi acı yarabbim.
Tamam teyze.
Ya daha anne olacak benim Asiyem. Ben baba olacağım. Aile olacağız daha baba biz. Baba...
Kurtulacak Hasan, kurtulacak. Sabredeceğiz. Dua edeceğiz. Hı hı. Alacağız Asiye'mizi, gideceğiz buradan.
İnşallah.
Abi.
Bir haber var mı abi? Ha?
Yok, bekliyoruz.
Ameliyatta işte.
Ah canım ya. Ya ne denir bilmiyorum ki şimdi.
Ah Bahar. Sorma Bahar, sorma.
Ya tamam. Yapmayın Nazike.
Kardeşim.
Abi sizin doktor geliyor.
Hocam. Asiye nasıl hocam?
Müsaade edin, arkadaş bilgi verecek size.
Ya ne oluyor? Neden giriyor bizim hoca? Bir terslik mi var? Allah aşkına söyleyin ya.
Kardeşim bir dur, sakin.
Bebekle ilgili bir durum var galiba. Apar topar çağırdı cerrahımız.
Başka bir şey demedi mi peki?
Bilemiyorum. Müsaadenizle.
Yani bebek? Ya bebeğe bir şey mi olmuş Asiye nasıl?
Allah'ım sen bizi aç.
Ya söylesenize bir şey.
Ay.
Aa, atelini neden çıkardın?
Ne bileyim ya, öyle alışamadım bir türlü.
Ağrın var mı?
Arada sızlıyor işte.
Bence tak ya, tam düzelmeden çıkarma.
Tamam olur. Ağrım olduğu zamanlarda takarım.
Ne zaman haber verecekler artık, hadi ya. Ne ameliyatmış arkadaş, bir de çıksın bir şey desin ya.
Ablacığım sakin ol. Daha bir şey bilmiyoruz.
Ne sakin abla, bırak ya bırak.
Yapma evladım, az sabret. Bak sabret, iyi olacak.
Nasıl iyi olacak teyze ya? Kız karnından bıçaklandı. Üstelik hamile. Bu herif nasıl yapabiliyor bunu ya? Nasıl elini kolunu sallayıp geziyor? Bu hastanede niye kimse önlem almıyor?
Kardeşim adam manyağın teki Metin. Suç makinesi. Hastane nereden bilsin ya?
Suçluysa niye hapishaneye götürülmüyor abi? İlla hastaneye getireceklerse niye başıboş bırakılıyor bu adamın?
Abi poliste yaralamış herif.
Niye bağlamıyorlar kardeşim? Asiye'ye bir şey olursa, bebeğe bir şey olursa kim verecek hesabını?
Evlatçım bağırma hastanede. Yavaş evlatçım.
Çocukcağız perişan halde.
Yerinde duramıyor. Çaresizlikten kime çatacağını bilemez ya insan. Metin iki de o hesap.
Haksız da değil. Dur bir de ben konuşayım şununla.
Başkomiserim. Ne oldu Volkan? Görüntüler hazır. Ne diyorsun?
Sizin yakaladığınız adam değil mi bu?
Evet müdürüm, Tolga.
Hı, aşağılık herif.
Nasıl da hırsla saplıyor. Düşmanı sanki.
Bu mu o şerefsiz herif?
Abi. Metin oğlum.
Herifin adı sanı belli. Niye gidip bulmuyorsunuz hala?
Metin hadi gel kardeşim gel.
Hadi kardeşim.
Ya bırak ya.
Hadi hadi.
En kısa sürede bu adi herifi bulacaksınız. Tamam mı?
Tamam.
Ne işin var senin burada?
İnsan arkadaşını böyle mi karşılar lan?
Vurulmuşsun diye duydum. Polise yakalanmışsın.
Yakalanmış gibi bir halin var mı?
Kaçtın mı?
Tutabilirler mi lan beni? Herhalde kaçtım.
Lan polisten kaçtıysan niye buraya geldin manyak? Benim de başımı yakacaksın.
Bir altı olmaz merak etme. Para lazım bana para.
Oğlum bu kaçıncı? Her seferinde bu son bu son diye iliğimi kuruttun lan.
Oğlum uzatma lan işte zor durumdayım görmüyor musun?
Ya yürü git Tolga ya. Başım belaya sokacaksın.
Ulan yemişim müşterine. Bana para lazım diyorum, para. Müşteri müşteri. Ölüyoruz lan burada.
Baş dönmesi, göz kararması falan var mı?
Yok, boynum ağrıyor sadece.
Yok baba, ağır değil de dövmüş çocuğu. Tedavisi yapılıyor şimdi. Dükkan dövmeci dükkanı. Eski arkadaşmışlar.
Dövme yaptırmaya gitmemiş herhalde değil mi? Ne işi varmış orada?
Para istemeye gelmiş. Eleman da vermeyince bayıltıp kasayı boşaltmış.
Peki arkadaşı mıymış bu darp ettiği çocuk?
Evet baba. Niye sordun?
O dövmeci mutlaka bizim bilmediğimiz bir şeyler biliyordur. Bir sıkıştıralım bakalım Hakan'a.
Öyle yapacağız baba, öyle yapacağız. Tedavisi bitsin.
Beni de haberdar edin, tamam mı?
Baş üstüne Rıza Baba. Ha baba, Asiye'yi soracaktık. Var mı bir haber?
Yok henüz, bekliyoruz.
Anlaşıldı, tamam.
Arkadaşız dedin demin.
Eskiden arkadaştık. O zamanlar balataları sıyırmamıştı daha.
Niye sıyırdı? Uyuşturucu mu?
Hem de nasıl?
Hangisi?
Hepsi aklınıza ne gelirse.
Biz bu Tolga'yı nerede bulacağız?
Annesiyle kalırdı. Belki orada.
Artık kalmıyor.
Bir düşün bakalım başka nerede olabilir?
Bilmiyorum ki. Aylardır ilk defa bugün gördüm işte.
Parayı niçin almıştır sence?
Sizce?
Sen sorularına cevap ver. Cinayetten aranıyor senin pislik arkadaşın. Her şey için almış olabilir.
Mülteci tüccarına verip lastik bota binecektir. Yeni cinayet için silah alacaktır. Daha sayayım mı?
Sanmam. Harmandı. Mal alacaktır.
Kimden alır malı? Öyle daimi bir torbacısı var mı bunun?
İnanın bilmiyorum. Tolga ile bozuşma sebebimiz herifin bağımlı olmasıydı zaten. Kimden alır, nereden alır yeminle bilmiyorum.
Bizimle gelin, M R çektirmemiz lazım.
Gidebilir miyim?
Git hadi, git.
Çık. Çık çık çık.
Ne yapacağız? Tüm torbacıları gezecek miyiz Tolga için?
Var mı daha iyi bir önerin?
Gerekirse sokak sokak arayacağız. Asiye için arayacağız.
Hüsnü Başkomiserin gelini bıçaklanmış diye bir şey duydum.
Maalesef müdürüm, maalesef.
Nasıl şimdi?
Ali komiser hastaneyle konuşuyor. Ondan alırız bilgileri şimdi.
Biz dört koldan arıyoruz da herif keşin teki. Sizin narkotik şubenin radarı daha kapsamlıdır diye size getirdik dosyayı.
İyi yapmışsınız. Bir bakalım döneriz size.
Müdürüm, bu Tolga manyağın teki. Asiye'den önce de bir polisin ölümüne sebep oluyordu. Herif problemli. Anlıyorsunuz değil mi hassasiyetimizi?
Tabii anlıyoruz Hakan kardeşim. Bizzat ilgileneceğim. Hiç merak etmeyin.
Eksik olmayın müdürüm, sağ olun.
Oğulcum sapsarı kesildi. Gel bir hava alalım seninle ha kuzum. Hadi.
Yok teyze yok. Bekleyeceğim ben. Gidemem bir yere.
Ben su falan getireyim ha.
Tamam. Tamam kardeşim tamam. Ayarlarız biz.
Ben de geleyim abi seninle.
Hadi.
Ne zaman haber verecekler baba? Ne kadar sürecek daha?
Bilsem aslanım bilsem. Bir şey bilsek de bir faydamız dokunsa keşke.
Babaların gölgesi yeter demişler. Gölge olacaksın. Başka ne gelir elimizden Hüsnü?
Çıktılar. Oh nihayet.
Hocam.
Bitti mi hocam?
Nasıl Asiye'm ha?
Asiye Hanım'ın da bebeğin de durumu iyi. Geçmiş olsun.
oh, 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 iyi, hele şükür, hele şükür.
Peki görebilir miyim Asiye'mi ha?
Biraz daha sabredeceğiz. Organlara zarar gelmemiş. Ancak dokularda ciddi hasar vardı. Ciddi kan kaybı yaşadı. Biraz dinlensin, toparlansın. Hemen alacağız sizi yanına.
İyi ama değil mi? Kurtuldu yani iyi. Ha?
İyi dediler ya abicim, iyi.
Hiçbir tehlike yok. Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam, sağ olun, sağ olun.
Babam be.
Geçti işte aslanım, geçti bitti bak.
Sana şükürler olsun. Ay gel buraya.
Ne oluyor?
Allah.
Teyze.
Gözümüz aydın, Asiye kurtuldu.
Ver bana ver, ver, ver.
Ay.
İyiler miymiş?
İkisi de çok iyi.
Nihayet iyi bir haber ha.
Gireceğiz birazdan yanına.
amca, Ne oluyor burada?
İyi iyi, her şey iyi.
Oh,
her şey iyi.
Hadi bir çay falan alalım, kahve alalım. Kuruduk burada ya.
oh. Hakikaten ya. Odaya alınca haber verecekler zaten.
Yani.
Baba, gelmiyor musunuz?
Gidin siz aslanım, siz gidin.
Ha. Hadi beyler hadi. Çaylar benden. Gelin.
Tamam. Biz aşağıdayız.
Tamam tamam.